Bence hazırlık açısından kesinlikle öndeyiz. Çoğu kişi sezonu daha yeni bitirdiği için ne denir, hani o maç o durumdalar yani. Hazırlar, herkes oynamaya hazır olduğu için bunu bence kullanabiliriz. Diğer oyuncular sezonlarını yeni bitirmiş olabilirler ama hani Türkiye Ligi gibi bir yerden çıkan başka oyuncularla beraber bir de işte Cedi, ben, gelebilirse diğerler işte Ersan, Furkan, onlarla beraber bence hani avantajlıyız Türkiye Ligi'nden bir de NBA'den gelen oyuncular olduğumuz için. Bir yandan da şu an iyi bir kimyamız var takım olarak. Hani önceden de devam eden oyuncular var. Bir de yeni aramıza katılan bir iki kişi daha var. Ben de işte yeni katılanlardan birisi olacağım ama abilerden biri gibiyim bir yandan da. Ama her açıdan bence hazırız. En büyük avantajımız da oraya gidince hani savunmamız olacak, o enerjimiz olacak. Herkes de hazır durumda olduğu için, o maç kondisyonunda olduğu için bence bunu avantajımıza kullanabiliriz. Milli takım her zaman kalbimde. Küçüklükten beri her zaman onlarla oynamıştım. U16'da, U18'de hani bütün yazlarımı milli takımla geçirdim. İşte Furkan'la aynı takımdaydım veya 99'larla beraber. O yüzden her zaman kalbimdeydi. Şimdi burada A milli takım formasını ilk defa giyecek olmak da tabii gurur verici bir şey. Aynı anda da sezon daha bitmedi. Hani sezonu kapatmış gibi gözüküyor da olabilir de sezon devamı burada milli takımda. Sonra işte geri dönüp Miami'ye geri dönüp oradaki çalışmalara devam etmem gerekecek. Yani sezon hiç durmadı, durmayacak da. Belli bir süre boyunca böyle olacak bu. Ama en iyi yanı da gelişmeye hazırım. Onun bu idmanın, bu kampın en büyük yararı biz hepimizi geliştirmek, hani bir tek tek bir bütüne katkı sağlamamızı sağlamak. Genel olarak bütün alanlarda katkı vereceğimi düşünüyorum. Sayı olsun, rebound olsun. Savunmam bayağı bir son senede çalıştığım bir şeydi. O yüzden o atiklik, o enerjiyi de verebileceğimi düşünüyorum. Olimpiyat elemelerine hazırlıkta hani en büyük hedefimiz ilk başta tabii ki Kanada'yı bitirmek ama burada işte yeni bir düzen Orhun ile beraber yeni bir hız, yeni bir hava almamız gerekiyor arkamıza bir yandan da. İlk grupta iyi geçeceğini düşünüyorum. Sonrasında da kesinlikle savaşacağız. Hani tek ne denir, tek güvendiğim, bütün oyunculardan gördüğüm ve güvendiğim şey o. O yüzden heyecanlıyım.